Şirket bilgilerini girin. Şirket adınızı ve ticaret odası numaranızı arayın ve ardından açılır listede görünen seçenekten seçin. Şirket bilgileri daha sonra ayrılmış alanında görünecektir. Ayrıca adresi ihtiyacınıza göre düzenleyebilirsiniz. Ardından şirket e-postasını, vergi numaranızı ve banka hesabını girin. Faturalarda görünmesi için bir şirket logosu da seçebilirsiniz. Buraya çalıştığınız muhasebecinin e-posta adresini giriyorsunuz. Bu, daha sonra muhasebeciye veri göndermeyi kolaylaştıracaktır. Ardından kaydet düğmesine tıklayın. Şirketiniz daha sonra şirket yönetimi sayfasında görünecektir. Buradan şirket bilgilerini düzenleyebilir veya logo görselini değiştirebilirsiniz. Şirketi buradan da silebilirsiniz. Uyarı, silme işleminde bu şirkete ait tüm veriler silinir ve bu verileri geri getirmeniz mümkün olmaz. Bu seçenekten yeni bir şirket de ekleyebilir ve önceki adımları tekrar edebilirsiniz. Ancak yeni şirket için ek ücret uygulanacaktır.